Alo.
Mami yetiş oğlum, ne var ne yok topla gel, gebertecekler beni lan.
La ne top? Alo kapat. Ya ne topu? Nereden bulayım topu? Sen ne yapacaksın topu ya?
Nereden buldun lan bunları?
Kardeş topla gel demedim mi? Mahallenin en iyi malı bunlarmış. Ben de bunları aldım geldim.
Ayol ne yapıyorsunuz arkadaşıma? Kafanıza vurarım ha.
Senin Allah belanı versin.